Maaşlara eklenecek tutar netleşti. Ankara kulisleri çalkalanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin asgari ücret konusundan yaptığı açıklamadan hemen sonra Ankara kulislerinden çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Ocak ayında asgari ücrete yapılan zamla birlikte on yedi bin iki lira seviyesine çıktı. Ancak artan enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle asgari ücretli çalışanlar Temmuz ayında ek zam talep ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, asgari ücret zammına destek verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, asgari ücret artışı olur mu sorusuna, eğer artışa ilişkin bir teklif gelirse, destek olacağız. Asgari ücretle ilgilenen insanların yaşam standartlarını artırmak, bu ülkede yaşayan herkesin temel sorumluluğudur. Bu tür öneriler geldiğinde, gereken desteği sağlarız şeklinde konuştu. Yaklaşık sekiz milyon asgari ücretli çalışan, Temmuz ayındaki zam konusunda belirsizlikle karşı karşıya. Daha önce hükümet net açıklamalar yapmış olsa da, S G K uzmanlarının kulis bilgilerine dayalı iddialar devam ediyor. Kulislerden gelen son bilgiye göre, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın görüşmeleri sonucunda asgari ücretin on yedi bin iki T L'den yirmi bin T L'ye çıkarılması için üç bin T L'lik bir artış yapılacağı iddia edildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, asgari ücrete ara zamın gündemlerinde olmadığını belirtti. Meclisteki gazetecilerin sorularını yanıtlayan Işıkhan, asgari ücrete ara zam yapılmayacağını vurguladı. Ayrıca, en düşük emekli aylığının on bin Türk Lirası olduğunu ve Temmuz ayında enflasyonlar ile sözleşmelerden kaynaklanan farkların emekli aylığına yansıtılacağını ifade etti. Asgari ücretle ilgili herhangi bir toplantı yapmayı düşünmediklerini de dile getirdi.